Kıymetli sürücü adaylar, ehliyetinizi manuel aldınız fakat şu an otomatik vitesli araç kullanma ihtiyacı hasıl oldu. Ben otomatik vitesli aracı nasıl kullanabilirim? Öncelikle araca bindim, koltuğumu ayarladım. Aracıma bu şekilde iki kademe elektrik verdim ve ayna ayarlarımı yapmalıyım. Ayna ayarlarımı şu noktadan yapıyorum. Düğmeyi sola alıyorum ve kapı kollarını görecek, arka kapı kolunu tamamen, ön kapı kolunu yarı görecek şekilde ama arka camı görmeyecek şekilde aynamı bu şekilde ayarlıyorum. Bakış açım şu şekilde. Düğmeyi sağ tarafa alıyorum. Sağdaki aynamı da aynı şekilde hizalıyorum. Yani şu arka camı görmemeliyim. Bakış açımla şu şekilde ön kapı kolunun yarısını, arka kapı kolunun tamamını görmeliyim. Dikiz aynamı da arka cam çerçeveye tam olarak oturacak şekilde hizaladım. Otomatik vitesli araçlarda park, geri, boş ve sürüş modları mevcuttur. Sol ayağınız soldaki rampada. Ayağınız şu rampaya konuyor. Sağ ayağınız da çok rahat bir şekilde fren ve gaza bu şekilde basabilmelisiniz. Gördüğünüz gibi fren, gaz. Kesinlikle şu şekilde yatay geçiş doğru değildir. Özellikle sandalet ve terlik gibi ayakkabı kullanılırken ayağınızın şu şekilde takılma ihtimali vardır ki terlikle kaza yapıldığında sigortanın veya kaskonun ücreti ödememe durumu da karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden fren ve gaz. Fren ve gaz. Topuğunu sabit, ayağınızın burnunu kaldırarak bu şekilde hareket ediyorsunuz. Ayağınız frende, aracınızı çalıştırıyorsunuz. Çalıştırdığınızda ibre, devir saatindeki ibre bir konumuna gelecektir. Hareket edebilmek için mutlaka şurada mandal mevcuttur. Bu mandala bu şekilde basıldığında bu şekilde drive konumunu alırsınız. Drive konumunu aldığınızı da burada görürsünüz. Her kademe değişikliğini ekrandan da bu şekilde izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi P, geri vites, N boş, D drive. El frenimi indiriyorum. Sola sinyalimi veriyorum ve aynama bakıyorum. Freni bıraktığınızda araç hareket edecektir. Gaz veriyorum ve ilerliyorum.
Gayet kolay. Sol ayağınız sol tarafta, sağ ayağınız bu şekilde gaz ve fren. Gördüğünüz gibi gaz veriyorum. Frene dokunacağım zaman hafif sakin bir fren. Gaz veriyorum ve devam ediyorum. Sağ sinyal veriyorum. Duracağım zaman gördüğünüz gibi banket alana çıkıyorum. Sadece frene dokunuyorum ve duruyorum. Manuel araçlar gibi stop etme derdi yok. Işıklarda beklerken ayağım fren konumunda, bu şekilde vites D konumunda bekliyorum. Yola katılım yapacağım zaman sinyalimi veriyorum. Aynama bakıyorum ve ayağımı frenden alıp gaza geçiyorum. Ve devam ediyorum. Hızlanıyorum. Hafif yavaşlamak istediğim zaman sadece frene dokunduğumda hafif yavaşlıyorum. Freni bırakıyorum ve devam ediyorum. İleride kasis var. Kasislere gelirken hafif frene dokunuyorum. Gördüğünüz gibi kavşaktayım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Dikkatli bir şekilde ayağım frende ve gaza geçiyorum. Gaz veriyorum. Hızlanıyorum ve devam ediyorum. Pazar yerinden geçerken kontrollü, sakin bir şekilde ilerliyorum. Kasis mevcut. Hafif frene dokunuyorum. Freni bıraktım, gaza geçiyorum. Devam ediyorum. Sol ayağım sadece buradaki rampada sabit. İstirahat halinde. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ilerliyorum. Sola sinyal veriyorum. Sola geniş açıyla döneceğim. İlk öncelik geçiş hakkı kamyonun. Sola geniş açıyla dönüp kendi şeridime konumlanırken hafif hafif gaz veriyorum. Direksiyonumu düzeltiyorum ve devam ediyorum. Otomatik vitesli aracın kullanımı gayet kolay, gayet rahat. Dur levhası mevcut. Sola sinyalimi veriyorum. Hafif frene dokunuyorum. Bakıyorum kimse yok. Sola geniş bir açıyla dönüp hafif hafif gaz vererek sakin bir şekilde ilerliyorum. İleride kasis olduğunu görüyorum. Ayağımı kısmen gazdan çekip 20-25 km hızla ilerliyorum ve devam ediyorum.
Otomatik vitesli araçlarda dönüş esnasında gaza yüklenmeden gayet sakin, kontrollü ilerlenmeli. Önce araç yola konumlanmalı, sonra direksiyon düzeltilmeli, ardından üçüncü aşamada gaz verilmelidir. Dönüş yapılıp direksiyon düzeltilmeden gaz verildiği takdirde direksiyon hakimiyeti kaybolur. Bu noktada sağ sinyal veriyorum. Hafif frene dokunuyorum ve devam ediyorum. Yavaş yavaş dönüyorum. Gördüğünüz gibi önce aracımı yola konumlandırıyorum. Direksiyonumu yavaş yavaş düzeltip üçüncü aşamada gaz veriyorum ve ilerliyorum. Keyifli sürüşler diliyorum.